Son Türkiye güzeli seçilen İdil Bilgen'i Bodrum'da görüntülüyoruz. Türkiye güzeli seçildikten sonra uzun süre görüntülenmemişti. Bu süre boyunca yurt dışında farklı işlere imza atmıştı ünlü güzel.
Miss Turkey kazandıktan sonra benim Amerika'da birkaç planlarım vardı. Bir kongreye gittim. Sonra belli önceden planlanmış stajlarım vardı. Onları tamamladım. Sonra bir gittim geldim aslında. Hep bir ayağım da yurt dışında benim. Hı hı. Sonra Ukrayna'da biraz çalıştım. Sosyal sorumluluk çalışmaları yaptım. Miss World yarışması için de projemin içeriğiydi aslında Ukrayna'daki çalışmalarım. Kadın sağlığı üzerine, kadın sağlığı hakkında bilgilendirmek. Onları yaptım. Yarışmaya gittim yakın zamanda. Türkiye'ye şimdi biraz tatile geldim. <laughs>
Peki İdil Bilgen için Miss World yarışması nasıl geçti?
Miss World yarışması çok güzeldi öncelikle. Benim her zaman güzel anabileceğim bir hatıra oldu benim için. Orada ilk kırka girdim, derece oldu orada. O yüzden çok memnunum Türkiye'ye bunu getirebildiğim için. Bir de bir müzakere yarışması vardı. Her ülkeden belli temsilciler işte belli konular hakkında sorular soruluyordu. Onların yanıtına göre bir birinci seçiliyordu. Ben de orada birincilik elde ettim. O yüzden o, o, o konuda çok mutluyum.
Geçmişte seçilen Türkiye güzellerinin çoğu kariyerlerine ya oyuncu ya da model olarak devam etti. Peki İdil Bilgen oyuncu olmayı düşünüyor mu?
Benim çok böyle öyle bir planım yok şu an aslında. <laughs> Zaten çoğunlukla yurt dışındaydım. Ee, Türkiye'de çok bulunmadım böyle projeler değerlendirebilmek için. Ama aynı zamanda uzmanlığıma da devam edeceğim için radyasyon onkolojisi üzerine uzmanlık yapacağım. Şu an biraz kariyerime de odaklanıyorum ama tabii ki doğru bir proje olur, doğru bir ekip olur, aynı vizyon olur. Ee, o zaman her projeyi de öyle projeleri değerlendirebilirim.